Herkese günaydın. Değerli Beşiktaşlar, değerli dostlar. Yarın Beşiktaş'ımızın ligi başlıyor. Trabzonspor'la çok önemli bir maça çıkıyoruz yarın. E, lig ilk maç tabii yani. Önemli olması bu e, durumdan dolayı çok önemli. Yalnız Montero'nun transferi e, gerçekleşti çok şükür. Ama yarınki maçı Montero'yu yetiştiremiyoruz. E, bu da bizim için bir handikap. Lisansını çıkartamadık. E, bunun yanında e, Josef de Souza yarın e, özel uçakla Türkiye'ye geliyor. Beşiktaş'ımızla inşallah bir artı bir yıllık bir anlaşma imzalayacak. Nikola Kalinic, Beşiktaş'ımızın e, bütçesini zorlayarak en üst kademeye çektiği transfer. Yani bütçeyi oldukça zorlayacağız Kalinic transferinde. iki milyon e, artı e, maç başları, oynama, şu bu bonuslarıyla bir beş yüz bin, e, beş yüz bin euro daha performans bonusu vereceğimiz oyuncu. iki milyon beş yüz bin lira gibi bir rakama bize mal olacak ama bütün bütçeleri zorluyoruz onu da takıma katı, katı, e, katmak için. Yarın e, sağ kanatta Aydın Hasic'le başlayacağı söyleniyor Sergen Yalçın'ın. Aydın biliyorsunuz çok e, hızlı bir oyuncu, hareketli bir oyuncu. E, adam eksiltme özelliği olan, e, hücumda e, bölgeyi dağıtan, yani onların birinci bölgesini dağıtma özelliğine sahip bir oyuncu. E, ben Hasic'i çok beğeniyorum. Yani Hasic'in bilekleri, ayakları, gole yaklaşımı, oyuncu e, asist yapabilme özelliği, gol vuruşu yapabilme özelliği. E, yakın zamanda onu elli milyon eurolara Avrupalara satacağız diye düşünüyorum. Beşiktaş'ı bayağı bütçesini iyi durumlar çekecek bir oyuncu benim kendi şahsi görüşüme göre. N'Koudou'nun sakatlığı, sağ kanat bölgesinde değişime giden ekip bence sağ kanatta büyük ihtimalle yarın Hasic'le oyuna başlayacak. Ardından e, Ljajic, Sırbistan milli takımında biliyorsunuz gayet e, iyi işler yaptı. Sakatlığı yok görünürde yani baktığınız zaman. Herhalde mental açıdan psikolojik bazı sıkıntılar var e, Adem Ljajic'le ilgili. Ama bir patlama yapacağını düşünüyorum. E, belki yarınki maçta bu patlamanın başlangıcı olabilir. E, Wellington'a bu arada penaltı yapmaması için, ceza sahasında çok dikkatli olması için uyarılarda bulunulmuş. E, İnşallah bu uyarıları da kendisi de kale alır. Biraz daha kendini çeki düzen verir. Çünkü Wellington inşallah ki ekonomik bir oyuncu bizim için. İnşallah yerinde oturur. Bir Ruiz'ler, bir e, Vidalar kadar ücret almayan bir oyuncu biliyorsunuz. Yani Türkiye içerisinden yaptığımız bir transfer. Bize faydası olur inşallah. Yani kendisine çeki düzen verir. Saha içinde duruşuna, mentaline, kondisyonuna daha da dikkat ederse yani yapacak bir şey yok. İnşallah bizim oyuncumuz. Biz onunla birlikte olacağız. O yüzden takıma sahip çıkmamızda fayda var. Beşiktaş'ın ayak tenisiyle Trabzon maçına hazırlandı. Nevzat Demir tesislerinde ayak tenisi oynayarak, ısınma hareketleriyle, ayak tenisiyle bitirilen bir antrenman oldu.
Diğer yandan Nazım Sangare e, ve Gökhan Töre transferinde önümüzdeki hafta sıcak gelişmeler yaşanacak. Nazım Sangare'nin kulübüyle e, pazarlıklar devam ediyor. Onlar satma taraftarı, Beşiktaş kiralama taraftarı bu konuda. Ama e, orta yol bulunacak. Herhalde tahmin ediyorum büyük ihtimalle Nazım Sangare Beşiktaş'ımızın oyuncusu olacak diye düşünüyorum. Bu, bu büyük ihtimalle kiralık olur e, herhangi bir problem olmazsa. Gökhan Töre transferiyle ilgili de şunları söyleyeceğim. Geçen hafta yapılan görüşmeler tıkandı. Menajeri ve Gökhan Töre istedikleri rakamlarla Beşiktaş rakamlar konusunda anlaşamadı. İki tarafı Beşiktaş'ın da birazcık fedakarlık, Gökhan Töre'nin de bayağı bir fedakarlık yapması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü geçen sene oynayamadı. İki sene öncesinde de bayağı bir sakatlık problemleri Beşiktaş'ta da çok uzun süre forma al- alamadı. Bence kendini göstereceği yer Beşiktaş'tır. O yüzden bence bir an önce imzalar atılıp, kafalar rahatlatılıp düzgün bir çalışma ortamına girmesi gerekir Gökhan'ın. Gökhan için de bir fırsat, Beşiktaş'ın da ona ihtiyacı var. Sabah Kahvesi programından, Beşiktaş'ta Sabah Kahvesi programından hepinize sevgiler, saygılar. YouTube'da kalın, abone olmayı unutmayın. Çok güzel futbol sohbetleriyle burada olacağız. Ee, yakın günlerde sizlere Türkiye'de iyi bir e, bireysel hoca, iyi bir hoca keşfettim. Ankara'da yaşıyor kendisi. Gerçekten ama uluslararası e, bence te, yani uluslararası başarılara imza atacak bir insan. Türkiye'de de gençlerin önünü açacak, Türk futbolunda gençlere çok önem verdirecek bir insan. Yakın zamanda kendisiyle küçük küçük programlar yapacağız. Bayağı bir tanıtımlarını yapacağız. İnşallah onunla da birlikteliğimiz devam ediyor. Hakikaten muazzam bir futbol virtüözü, futbol sanatkarı, futbol işçisi, çok da iyi bir hoca. Oyuncu yetiştirmede inanılmaz mükemmel bir insan. Yani gerçekten her takıma, Türk milli takımına, her yere ihtiyaç olan bir insan. Benim kendi şahsi görüşüm, başarılı, inanılmaz bireysel yetiştirme teknikleri, taktikleri, bilimsel çalışmaları. Ya ben hayran oldum ya, öyle söyleyeyim size, hayran oldum yani, böyle bir şey yok. İki karede onun kendisini gördüm zaten, bir yemeği e, lezzetini anlamak için tamamını yemeye gerek yok. İki programını seyrettim, küçük bir e, şeyini seyrettim, anekdotunu seyrettim. Ya böyle bir şey yok diyorum arkadaşlar ya, böyle bir şey yok. Sevgiler diliyorum, iyi sabahlar diliyorum. Bende kalın. YouTube Alper Kınar bin dokuz yüz üç, Instagram Kinar Alper, Havadis Beşiktaş nokta com takip etmenizi rica ediyorum. Ee, yarınki maçtan önce bir programımız var. Yine Alparslan, Mahmut Alparslan hocamla. Eski scout, Galatasaray'ın scout'u, A Spor muhabiri. Onunla yarın saat e, maç öncesi ve maçtan sonra da tekrar bir programımız olacak. Bekliyorum. Allah'a emanet olun. Mutlu hafta sonları.